Tarotla ilgili çok sık sorulan bir soruyla başlayacağım ve hemen akabinde 2025 tarot yorumlarınızı yapacağım. Siz şimdiden 1'den 4'e kadar bir rakam tutun bakalım. Aşk ve evlilik, para ve iş dünyası, bir de genel olarak 2025'te en fazla neye dikkat etmelisiniz ya da ne tür mutluluklar olacak, bunları anlatıyor olacağım. Hemen birkaç gün önce yakın zamanda bir danışanım şöyle bir soruyla geldi. Bir tarot yorumcusuna gitti kızım ve büyü var sende demiş. Bu doğru mu? Böyle bir şey görülebilir mi tarotta? Tarotta büyü yapıldığını gösteren kartlar var elbette ama acaba bir tarot yorumcusunun işi size yapılan büyüden mi bahsetmek mi? Yoksa bu hayatın içindeki daha değerli, daha önemli ve ulvi bilgileri vermek mi? Çünkü artık birçoğunuz biliyorsunuz ki bir astrolog ya da tarot yorumcusu size sende büyü var gel çözeyim ben dediğinde yüksek paralar talep ediyor ve asıl parayı da ondan kazanıyor. Yani bu bir çeşit dolandırıcılık aslında. Dolayısıyla bu tür şeylere prim vermemekte fayda var diye düşünüyorum. Ayrıca sizde büyü olduğundan kuşku duyuyorsanız benim nacizane önerim, Türk geleneğinde de var olan çok sevdiğim bir şey var. Kurşun döktürmek. Mümkünse bunu evinizde yaptırın ve evin enerjisini de temizlemiş olun. Ama şuna da dikkat edin. Kurşun dökmek eğer ücretsiz yapılan bir iş ise çok işe yarıyor. Ama biri gelip sizden o konuda da yüksek bedeller istiyor ise onun enerjisi zaten sizi temizleyemiyor. Buna da dikkat edin. Hiçbir şey yapamazsanız anneniz bir büyüğünüz, internette var nasıl yapıldığı, İçtenlikle yapacaktır eminim. En azından enerjisi tatlı olacaktır. Sizin adınıza döksün diyorum. Ben şimdi burada çok özet 2025 yorumu yapacağım. Sizler danışmanlık olarak 2025 tarot yorumu aldığınızda neler anlatıyorum? Önce bir liste yapıyorsunuz. 2025 için hangi sorularınız var, hangi konuları belirlemek istiyorsunuz? O konuda tek tek detay veriyorum. Ayrıca 12 ayı tek tek anlatıyorum 2025 tarot yorumunuzda. Şimdi size bir şey göstereceğim. <laughs> Bunlar benim ilk kartlarım. Çok eski, neredeyse antika. Artık bakın hiç hali kalmamış. Karıştırmak çok zor. Çünkü artık şeyi yok. Kayganlık sağlayan hiçbir şey kalmamış arkalarında. Fakat bunları çok seviyorum ve saklıyorum. Hala çok doğru yorumlar çıkarabiliyorum bununla.
Bunlarla. Çünkü bir zaman içinde bir bağlantınız oluşuyor kartlarla. Çünkü onlar en iyi dostumuz. Doğru yorumlanırsa, doğru şekilde saklanırsa ve doğru şekilde davranılırsa en iyi dost. Saygısızca saklanırsa veya işte rastgele kullanılırsa da iyi bir düşman olabiliyorlar. Şimdi ben size yeni kartlarla yorum yapacağım. Evet, 1'den 4'e kadar bir rakam tutun bakalım. 2025'te sizin aşk, evlilik, iş, para ve genel olarak dikkat etmeniz gereken konular hakkında bilgi veriyor olacağım. Bir numaralı açılımı seçenler. Şimdi bu andan itibaren sizler de iyice konsantre olun. Bir bakalım ne var? 2025 size ne getirecek? Kartlar ne anlatıyor bakalım. Aşk evlilikte başlıyorum. İş parayla devam edeceğim. Genel olarak dikkat etmeniz gereken konular neler? Evet, riskli alanlardan birisi aşk evlilik konusu. Belki bir ilişkiyi bitirmeyi düşünüyorsunuz. Belki geçmişle bağlantıyı bitirmek istiyorsunuz. Belki yanlış ilişkiler kuruyorsunuz. Onun artık o düzenin değişmesini, daha doğru bir insana rastlayıp rastlamayacağınızı düşünüyorsunuz. Bu soruların tamamı için bu açılım geçerli. Evet, geçmişi büyük oranda arkanızda bırakacaksınız ama 2025 ciddi doğru bir ilişkiye başlamak için uygun bir yıl değil. Çünkü önce yapmanız gerekenler var. Bir kişisel gelişimle ilgili daha fazla kendiniz hakkında bilgi edinmeniz gerekiyor. Bu birinci konu. İkincisi, bir ilişki için yapabileceklerinizin sınırlarını zorlamanız gerekiyor. Yani bir takım fedakarlıklar yapmanız gerekecek. Çok fazla talebiniz olabilir. Yani beni mutlu edecek insan şöyle şöyle olmalı diyor olabilirsiniz. Burada düşünmeniz gereken şey, siz de onu mutlu ederken nasıl bir insan olmalısınız? Bir ilişkiye ne katabilirsiniz? Ne katmalısınız? Nasıl bir emek vermelisiniz? Bir ilişkiye saygı duymak nedir? Bu konuların altını çizmenizi ister kartlar. Aksi takdirde süreç çok uzar. Bir de handikapınız var. Belki ilişkilerde Fazla anaç davranıyor olabilirsiniz. Bir annelik rolünden sıyrılıp artık sevgililik rolünü öğreneceksiniz, öğrenmelisiniz 2025'te ve geçmişte tanıdığınız bir insan karşınıza tekrar çıkacak. Öyle görünüyor. Ona bir şans belki verirsiniz. İş para konularında ne var ne yok. Bu alanda kendinizi geliştiriyorsunuz. Hakikaten seve seve öğreniyorsunuz ve gerçekten en merak ettiğiniz konu bu. Hani parayla ilgili bu bir sınavınız var belli ki. Bu sınav bitecek mi? Sorunuz bu. Şimdi yeterince detaylı araştırma yapmadığınıza dair ve belki de izole ettiğinize dair kendinizi kartlarınız uyarı veriyor. Bu konuda daha çok araştırma yapmanız gerekecek. Daha çok şey öğreneceksiniz ve bir ekip olmayı da öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu kadar izole olarak bu iş bu kadar olur. İyi danışmanlar bulacaksınız. Fikir alacağınız insanlar olacak. Belki de öğretmenleriniz olacak. Biraz daha bu konuda detaylı bilgiye ulaşırsanız eğer, evet, iş ve para konusunda ilerleme kaydedebilirsiniz. Yoksa yine aynı şekilde düzeniniz devam eder. Neye dikkat etmelisiniz? Ne yapmalısınız 2025'te? Birincisi, eğer bir araba almak, satmak gibi bir düşünceniz varsa bunu yapacaksınız. Seyahatler yapmanız gerekiyor. Bunları da yapacaksınız. Seyahatler sizin kurtuluşunuz olacak. Yani eğer bir şey satıyorsanız sadece kendi çevrenizle sınırlı kalmayın. Geniş bakın, başka yerlere de ulaşın der kartlarınız. Yaptığınız işle başka yerlere ulaşmalısınız. Bir, tatil ihtiyacınız varsa onu sağlamalısınız. İki, eğer adli konularla ilgili beklentiniz varsa evet, sonuçlanıyor. 2025'te bakalım nasıl sonuçlanıyor. Çok olumlu olmayabilir ama onun da bir çözümü bulunacak. Yani belki kaybedeceğiniz bir şeyler olacak ama itirazlarla vesaireyle tam tersine dönecek durum der kartlarınız. Bayağı emek sarf etmeniz gereken bir yıldasınız. 2 numaralı açılımı tercih edenler, aşk ve evlilik, para ve iş yaşamı ve 2025'te dikkat etmeniz gereken konular neler? Bundan bahsediyor olacağım. Sizler de odaklanın. Aşk ve evlilik yaşamınızla başlıyoruz.
Biten bir ilişkiniz varsa geri dönüş olacak. Hiç olmaması mümkün değil çünkü bu ilişki iki tarafı da geliştiriyor. Eğer bir düzeniniz varsa bu devam edecek. İlişkiniz üstünde hiçbir negatif risk yok. Rahat, güzel, gelişime açık bir yıl olacak. Eğer bir ilişkiniz yoksa geçmişte düşündüğünüz bir insan var. Onunla ilgili bir gelişme olmayabilir ama siz kendi içinizde büyük gelişmeler yaşayacaksınız. Belki bir tatil flörtü olabilir hayatınızda ama çok büyük yeni bir ilişki olmayacaktır der kartlar. İş yaşamınızla ilgili ve para durumunuzla ilgili neler olacak derseniz güzel, yeni bir şeye başlıyorsunuz. Çok güzel kazanıyorsunuz. Parayı koyacak yer bulamıyorsunuz demeyeceğim çünkü bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Herkes parasını bankaya koyabilir. Parayı koyacak yer bulamamak, anormal paralar kazanmak ancak silah ve uyuşturucu ticaretiyle veya yasa dışı işlerle mümkündür. Böyle şeylere itibar etmeyin, inanmayın. Her zaman bankaya paranızı koyabilirsiniz. Ama bu iki numarayı seçenler gerçekten çok iyi para kazanacaksınız. Fakat yolun sonunu getirmeden bu konuyu bitiriyorsunuz, kapatıyorsunuz. Aslında riskli bir iş değil, kötü bir iş değil. Ama sanırım bir doyumsuzluk sebebiyle vazgeçiyorsunuz ve vazgeçtikten sonra büyük pişmanlık duyabilirsiniz. Geri dönmek isteyebilirsiniz. Olmayabilir. Ama ben derim ki koşulları zorlayın, eğer zorlarsanız geri dönersiniz ve tekrar eski rahat duruma geri dönmüş olursunuz. Bir şımarıklık yapmamanıza dair uyarı veriyor kartlar. Peki 2025'te genel olarak neye dikkat etmelisiniz? Neler olacak? Negatif ya da pozitif. Bir kere çok arzu ettiğiniz bir şey gerçekleşiyor. Bir dileğiniz oluyor. En çok da bunu merak ediyorsunuz. Hani 2025'te şu olacak mı sorusunun cevabı evet, o olacak. Ama sonlarına doğru. Hemen başında bunun tüyosunu alamayabilirsiniz. Belki yalnızlıkla ilgili bir sorudur bu. Yalnız mı geçireceğim veya yalnız kalma ihtiyacınız vardır. Bunu soruyor olabilirsiniz. Yalnızlık korkusu, yalnız kalma ihtiyacı, bir şeyi tek başına başarma durumu, hepsi mümkün. Evet, ne istiyorsanız o oluyor. O dileğiniz gerçekleşiyor. 3 numaralı açılımı seçenler, sizler de konsantre olun lütfen. Bakalım neler olacak.
Aşk, evlilik, iş ve para 2025'te en çok dikkat edilmesi gereken konular neler? Aşk ve evlilik diyerek başlıyorum. Gerçekten ya bir evlilik arzunuz var ya evlisiniz. Hani evlilikle ilgili daha ziyade bu soru. Evet, huzurlu bir yıl öyle görünüyor. Belki şu anda kafanız karıştı, eşle ilgili bir şey soruyorsunuz. Böyle sizin dışınızdaki bir insanla ilgili bir şey sormayın derim ben ama ısrarla soruyorsunuz. Öyle anlıyorum. Bir yerden ayrılışı söz konusu olacak eşinizin bir durumdan, sizden değil ama hani bir durumdan bir iş olabilir, emekli olabilir veya tam tersine bir kentten ayrılabilir. Çok istediğiniz bir şey var onunla ilgili aklınızdan geçen bir soru zihniniz dağıldı belki de. Evet, olacak, o çok istediğiniz şey sizin de olacak efendim. Evlilik isteyenler için 2025 kesinlikle mükemmel bir yıl. 2025'te adım atıp 2026'ya da bırakabilirsiniz. Çünkü sonradan çok kart çekmek zorunda kaldım. Öyle anlıyorum ben bu açılımda. İş ve para hayatınızla ilgili hiç olumsuz bir şey yok. Ama olumsuz düşünceniz çok. Yani olumsuz olur mu, şu olur mu, şöyle olur mu şeklinde düşünceleriniz çok fazla. Ama bir olumsuzluk yok. Yalnız başına başaracak olanlardansınız. İyi araştırıyorsunuz. Yenilik yapmayı seviyorsunuz. Gerçekten yeni bir şeye de başlayacaksınız. Yılın ortalarından sonra. Şimdilik kararsızlıklarınız olabilir, endişeleriniz olabilir ama o iş başarıya ulaşacak. Evet, o iş başarıya ulaşacak. Peki, genel olarak nasıl bir yıl olacak? Neler olacak? Neye dikkat etmelisiniz? Bir de ondan haber verelim. Şimdi işle ilgili olumsuz beklentileriniz var ama işle ilgili olumsuz bir şey olmuyor da onun dışında başka bir olumsuzluk var. Başınıza gelecek herhangi bir şey, bir anda sizi şok edecek bir şey yaşanacak. Bu evet olumsuzluk argümanı içeren bir şey. Bildiğiniz, korktuğunuz bir şey de olabilir. Yasal bir süreçle bağlantılı da olabilir. Ama çok iyi kotarıyorsunuz. Yani sonraki ruh haliniz öyle öldüm bittim yerlere serildim falan diye güçlü bir şekilde tamam bu oldu oldu ne yapayım? Kendimi her şeyden daha çok seviyorum. Bu kadar da kendimi üzemem diyeceksiniz. Bravo size. Evet, geldik 4 numaraya. Aşk ve evlilik hayatınızla ilgili neler olacak? İyice konsantre oluyoruz. İş yaşamınızla ilgili neler olacak? Ve para.
Ve 2025'te neye dikkat etmelisiniz? Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir enerjiniz var diye yazmış birisi. Çok sağ olun. Bir tek yorum okudum. O da o. Şu anda çok iyi geldi bana açıkçası. Evet, aşk ve evlilik yaşamınızla ilgili neler oluyor? Bir kere bazı sorunlar varsa çözüm bulunuyor. Bir, özgüveniniz artıyor, sevildiğinize iyice ikna olacaksınız. İki, evliliği bir başarma alanı olarak görüyorsanız evet, kendinizi 2025'te başarılı hissedeceksiniz ama bence bir başarı alanı değildir o. Ayrılık düşünceniz varsa ayrılıp yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Yeni bir ilişki, yeni bir hayat, daha iyi, daha başarılı, daha konforlu olacağınız bir hayata başlayabilirsiniz. Ama evlilikle ilgili bir düşünceniz varsa da bilinçaltınıza kazınmış bir takım negatif düşünceler var size engel olan. Onlardan bir kurtulacaksınız, değişeceksiniz, özgüven kazanacaksınız. Sonra yolunuz açılıyor. Bildiğiniz, tanıdığınız bir insan değil, yeni bir insan olacak hayatınızda. Bir ilişkiniz varsa da evliliğe gider mi diye soruyorsanız eğer, bile isteye kendiniz ayrılabilirsiniz ve yeni bir insanı hayatınıza alabilirsiniz. İş ve para dünyanızda neler oluyor? Şahane. Bir kere iş hayatını kendinizi geliştirme alanlarından biri olarak görüyorsunuz. Yani bu alan sizin için sadece bir çalış, çabala, para kazan alanı değil. Çok şey öğreniyorsunuz. Aynı zamanda öğretiyor da olabilirsiniz. Burası sizin kendinizle ilgili sivri köşelerden kurtulma alanınız aynı zamanda. Ve gitgide de daha iyi hissedeceksiniz bu işi yaptığınız için. Kendinizi daha iyi tanıyor olacaksınız. Bir beklentiniz var, bu terfi almak olabilir, tanınmak olabilir, büyütmek olabilir işi. Her neyse bu çok hızlı gerçekleşiyor. Büyük ihtimalle yılın ilk yarısında gerçekleşiyor. İş hayatınız sizi tatmin ediyor. Çok mutlu olacaksınız ve hiçbir parayla ilgili kaygınız olmasın. Negatif bir şey yok. 2025'te neler olacak? Genel olarak neye dikkat etmeliyim diyorsanız bir sağlık sorunu yaşanacak. Var olabilir ve biraz uzun sürecek bu problem. Şu anda da var olabilir bu sorun.
Çok tesadüfi bir şekilde bir tedavi karşınıza çıkıyor. Uygulamanızı tavsiye ederim. Zaten siz geçmişte benzeri bir şey denediniz veya bu şeyin ne olduğunu iyi biliyorsunuz geçmişten bu yana. Bunu deneyeceksiniz. Hiçbir risk yok. Sizin size olumsuz hissettirecek, bedeninize veya ruhunuza zarar verecek hiçbir risk yok. Deneyebilirsiniz. Ama peş peşe farklı sorunlar yaşıyorsunuz sağlık alanında. Niye böyle bilmiyorum ama zayıf noktanız sağlığınız olacak. 2025'te biraz dikkatli olun. Arka arkaya biraz belki bu sizin abarttığınız bir alanda olabilir. Eski Türkçe ile evham kuruyor olabilirsiniz. Yani küçük küçük hastalıkları kafanızda büyütüyor olabilirsiniz. Evet, bu kadar olsun. Detaylı kendi yorumunuzu almak istiyorsanız eğer çok daha farklı yorumlar yapıyorum. Ay ay yorumluyorum. Sorularınızı liste yapıyorsunuz. O sorular üstünde çalışıyoruz. Ama elbette sadece sizi ilgilendiren konular. Yani şu olabiliyor, işte bana şu olacak mı, eşime bu olacak mı, annem şöyle olacak mı, babam böyle olacak mı? Aile boyu bir açılım olamaz. Bu her zaman aklınızda olsun. Sadece sizinle ilgili sorulara cevap aranır. Sadece eşle ilgili de aranabilir, sadece onun soruları olur, sadece anneyle ilgili de aranabilir. Ama o kişi, bu kişi, bu kişi olmaz. Neden olmaz biliyor musunuz? Tarot bir bilinçaltı okuması. Sizin bilinçaltını okurken başkalarınınkini ayrı ayrı okuyamayız. Tek kişi üstünden bakılır. Bu önemlidir. Aksini yapan insanlara da itibar etmeyin. Görüşmek üzere diyorum. YouTube'da Su Karakuş Astroloji kanalımda izleyeceksiniz bu yayını. Bunun dışında Instagram hesabımda Su Karakuş. Hoşçakalın.